Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin, altcoin'lere, altcoin'ler ne zaman yükselir buna bakalım. Şimdi arkadaşlar B T C'de artık kırk sekiz bin beş yüz milimetrik bir destek alanımız. Dün buranın üzerinde bir kapatma yaptık. Milimetrik olarak geldik. kırk sekiz bin, bak tam olarak kaç? kırk sekiz bin beş yüz elli üç desteğimizi aldık. Oradan hızlı bir tepkiyle kırk dokuz bin sekiz yüzlere gittik. Artık B T C'de kırk sekiz bin beş yüz hayırlı uğurlu olsun. Yani şuradaki kutucuk alanını, direnç alanını sonunda kırdık. Ama sizden lütfen bak gerçekten arkadaşlar piyasada şu an şöyle bir risk var. dört saatlik R S I'da uyumsuzluk var. Yani trade yapıyorsanız lütfen stop koyun. Risk iştahınızı yönetin. Tamam mı? Yani bunun dışında yani dikkatli olun. Evet, şu an mesela kırk sekiz bin beş yüz destek. Ben B T C buralara düştüğünde kırk binlere, kırk bir binlerdeyken de sürekli söylediğim şey vardı. Yön yukarı diyordum. Yani yön yukarı diyordum. E, bu düşüşün geçeceğini söylüyordum. Yani şu anda da dediğimin arkasındayım ama yani kısa vadeli düşüşler gelebilir. Şu an orta vadeli bir tehlike gözükmüyor, gözükmüyor. Kısa vadeli düşüşler gelirse normal olur. O yüzden trade yapın, alın, tutun, artık nasıl yapıyorsanız yapın. Kendi stratejinize göre hareket edin. Ama desteklere sadık kalın. Şu an B T C'de beklediğimiz hareket şu arkadaşlar. Şu an B T C'de şunu bekliyoruz biz. Ee, artık elli iki bine bir yolculuk. elli bin direnci mesela geçen de çok herkes şey diyordu. elli bin, elli bin. Ee, birazcık takıldı. Ondan sonra vurdu geçti. Ee, elli binde psikolojik bir direnç alanımız var. Yani hani e, sonuçta şey böyle düz rakamlarda böyle dirençler olur arkadaşlar. elli binde psikolojik bir direnç alanı var B T C'de. elli binden sonraki asıl direnç alanımız B T C'de elli iki bin arkadaşlar. elli iki bin bandı. Yani artık B T C'de ben şunu bekliyorum bak. Ee, benim beklentim şu yönde. Ee, kırk sekiz bin beş yüzde özellikle kırk sekiz bin beş yüzün, e, yani kırk altı bin diyelim biz ona, kırk altı bin beş yüzle elli iki bin bandında bir yatay hareketlikle altcoin'lere biraz artık kan ve can gelmesini bekliyorum. Altcoin'ler hala yükselmedi. Altcoin'ler ne zaman yükselecek sorusunun cevabını veriyorum. Şu Bitcoin dominans grafiğindeki şu yükselen trend kırıldığı an altcoin'lerde yükseliş başlayacağını düşünüyorum. Ve bunun kırılımının da yakın olduğunu artık bugün günlerden ne salı, yani bu hafta içerisinde, yani bu hafta artık buradaki kırılımın gelip altcoin'lerde güzel günler göreceğimizi düşünenlerdenim ben. B T C'de güncel destek kırk sekiz bin beş yüz. Yani otuz sekizciler vardı. otuz beş piyasa böyle maalesef böyle. Birazcık düşünce herkes diyor ki o otuz beşe gelsin alırım. otuz beşe düşecek. Ne oldu, aldın mı yani? otuz sekize düşecek. Aldın mı? Yok. Çok vardı maalesef böyle korku salıyorlardı. Mal sattırıyorlardı burada. Neredeler? Kayboldular ya da şey oldular. Arkadaşlar dedi hemen alıyorum falan filan böyle bir şeyler dediler.
Şu an yani B T C'deki güncel durum bundan ibaret. Günlükte baktığımda bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Günlükte E M A Ribbon'da Golden Cross oluşuyor. Çok güzel bir durum. Yani şu an B T C'de herhangi bir tehlike gözükmüyor. Dediğim dört saatlikte kısa vadeli bir tehlike var arkadaşlar. Günlükte bir bakmak istiyorum bir saniye. Günlükte de şurayla şura arasında e, O B V'de bir uyumsuzluk vermiş. dört saatlikte e, R S I'da ve şeyde bir uyumsuzluk var. dört saatlik grafikte, bilginiz olsun. E, kısa vadeli o yüzden hani bir düşüş gelirse normal karşılarım ya da yatay gelirse. U S D T dominans da şuradaki destek milimetrik olarak çalışıyor. üç on desteği. Total ve Total iki grafiğinde ben hala fincan kulp formasyonu oluştuğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani B T C kırk bine kadar düştüğünde de bunu söyledim. Ee, yani başka söyleyebileceğim. Ee, alım yapmak isteyenler varsa şuradaki altcoin'ler güzel. Bence hala ciddi yükselmediler. Yani dün buradaki emirlerden milimetrik döndüler ama e, olsun, can sağlığı. E, her zaman her şey dibini sıyıramazsın. Burada da sığıra. Dün paylaşmıştım. Dün sabah neredeydik? Dün sabah paylaşmıştık ya. Çok geriye gitmişim. Buralarda bir yerdeydi be. dört Ekim. Nerede dört Ekim? Heh, evet şu. Ee, dün sabah paylaşmıştım. Şu anlık güncel durum bu. otuz sekiz bin beş yüz destek, otuz sekiz bin beş yüzün altına kırılmasıyla otuz altı bin, otuz altı bin beş yüz bandı destek, otuz altının altında bir kapatma gelmedikçe şu an için çok büyük bir sıkıntı yok. Kısa vadeli geri çekilişler normal. elli binde psikolojik bir direnç alanı. Asıl direncimiz elli iki bin bandında gözüküyor. Altcoin'lerde şu an ciddi bir ayrışma yok. Altcoin'lerdeki asıl ayrışma ne zaman başlayacak? Altcoin'lerdeki asıl ayrışma arkadaşlar, o dediğim yükselen trend kırıldığı zaman altcoin'lerde asıl ayrışma başlayacak. Shiba bir sıfır attı. Çok güzel. Yani Shiba'da bizim e, zamanında şu tür hedeflerimiz vardı işte sıfır bir on iki falan. Yani Shiba oralara geldi geçti. Şimdi herkes arkasından bakıyor. E, baksın yani bu işler böyle arkadaşlar. A, hani e, yeri gelir zararına beklersin. Yeri gelir işte bir şeyler yaparsın. Bu iş böyle böyle ilerler. Hani her zaman aldığın gibi yükselmez. Ee, yani şöyle baktığımda altcoin'ler genel itibariyle güncel durum çok fazla bir ayrışmanın olmadığı, B T C'yi taklit ettikleri yönünde. Farklı bir durum olursa konuşacağım. Farklı bir durum olursa bildirimde bulunacağım arkadaşlar. Şu anlık çok farklı bir durum yok B T C ve altcoin'ler adına. Altcoin'ler adına. Ee, Shiba'dan sonra Doge de bir harekete geçebilir. Bunlar biliyorsunuz köpek coin'ler. Ee, birbirlerini severler. O konuda da bilginiz olsun. Şu anlık güncel durum bundan ibaret. Video like atıp yorum atarak bana destek çıkmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmında Telegram kanalının linki var. Mutlaka ama mutlaka beklerim. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın. Herkese bol bol kazançlar.